Evet Demet Hanım, benle oynamak nasıl duygu? Nasıl bir duygu?
Çok keyifli Can.
Gerçekten mi? Ben de her projede seninle oynamak istiyorum ya.
<laughs> Tamam, anlaşalım.
İnsan böyle makyajcısını, kuaförünü, kostümcüsünü falan tutar ya, bayağı seni her projemde partner olarak, özel partner olarak tutasım var.
Herkese merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz.
Biraz kaşem pahalı. Yetmeyebilirim, krediye girebilirim ama
Bugün sizlere başarılı oyuncular Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'in birbirini partner olarak ne kadar beğendikleri videomuzda yansımaktadır.
Long Road'da sahnemiz nasıl oldu? Bu üç mü? Üç dedim, üç çekiyorsun. Evet.
Her iki oyuncuya başarılar dileriz.
Bayağı sıcak ama ya. Çok sıcak.
Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in özel görüntülerin devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Bildirim tonuna basın ki ilk videoları bizden izleyesiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.